Hevrişk yapacağım. Çünkü çok istiyordular. Bizim ev yağı yok. Sene yağıyla yapacağım. Bismillah. Hevrişk yani yağlı ekmek. Sıcak ekmekle ya yağ. Üstüne peynir dökeyim.
Hayır.
Aa, hevrişk tamamdır.
Ay mavi. Yiyeceğim. Anne bu küçük değil mi? Küçük. Ben küçüğüm de. Ama bak. Anne, anne bu küçük. Kimin anne? Bana göre değil mi?
Ben bir kenarı bizim için peynir süreceğim. Sen de bu kenar senin olsun.
Hayır anne, ben maviyi seçtim. Ben mavi.
Arkadaşlar yağlı ekmek yani hevrişkimiz tamam. Şimdi domatesle beraber yiyeceğiz.
Anne ben.
Hakkınızı helal edin, bize afiyet olsun. <laughs> Sözümü tuttum, hevrişki de yaptım.
Anne. Anne.
Gel Yakup. Elim biraz yağlandı.
Anne ben mavi.
Yani hevrişkek çekir.